MUHARREM İnce'den olay paylaşım Kılıçdaroğlu'nu şok edecek. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu'na isim vermeden çok sert tepki gösterdi. İnce'nin paylaşımı sosyal medyada gündem oldu. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na çok sert montaj göndermesinde bulundu. İnce, bu işlerin kazananı olmaz. Bu işlerin kazananı olmayacağını belirten İnce paylaşımda siyaset topluma liderlik etmek, yanlışları düzeltmek, toplumu daha iyisine yönlendirmek için yapılır, yapılmalıdır. Maalesef siyaset dünyamız FETÖ ve PKK ile örtülü işbirliğiyle hazırlanan kumpaslarla, yalan, iftira ve montajlarla kirletilmiştir. Bu işlerin kazananı olmaz, kaybedeni de biz değiliz ifadelerini kullandı. Kılıçdaroğlu iddialarını yalanlamıştı. İnce dün yaptığı paylaşımda Altılı Masa adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklediği iddialarını yalanlamıştı.